Kıyamet alametleri var mıdır? Araf suresinin 187. ayetinde Yüce Rabbimiz sana kıyametin ne zaman kopacağını sorarlar. De ki diyor, onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır. Dolayısıyla kıyametle ilgili ne peygamberimizin bilgi verme hakkı vardır, ne de İslam alimlerinin ya da evliya diye adlandırdığımız kişilerin böyle bir hakkı vardır, yetkisi vardır. Bu yetki bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın takdirindedir, onun katındadır. Bizim böyle işte kıyamette ilgili yorum yapmamız düşünülebilir. Ancak şunlar kıyamete yakın zamanlarda ortaya çıkacaktır diye iddiada bulunmamız hem Kur'ani değildir hem de İslami olamaz. Çünkü elbette ki kıyametin alametleri var. Ancak kıyamet koparken var. Kıyamet koparken gerçekleşecekleri Cenab-ı Hak anlatıyor. Yani 2028'de güneş tutulacak, 2029'da ay, 2030'da yıldızlar akacak, 2031'de şöyle olur. Böyle bir şey yok. Kıyamet kopuyor, diriliş gerçekleşiyor. Aslında kıyamet bir yerde dirilişin gerçekleşmesidir. Yeni hayatın başlamasıdır Kur'an'a göre. Ancak çok önemli bir iddianın altını çizmek istiyorum. Cenab-ı Hak Kur'an'da yüzlerce ayette kıyametten bahseder. Bakınız yüzlerce ayet, kesin sayısı yok çünkü bazı ayetlerin içinde geçiyor. Bazı ayetlerde vurgu yapıyor falan ama yüzlerce ayette kıyamet anlatılıyor, işleniyor. Ancak bu ayetlerin karşılığı ne peygamberimizin zamanında gerçekleşti, ne sahabeler zamanında, ne tabi'in, ne tebeü tabi'in. 1400 senedir bu ayetler ortada. Ancak bu ayetlere inanan insanların kıyametle muhatap olması söz konusu olmadı. Bizim için de bugün için de aynı şey söz konusu. Acaba bu ayetler sadece dünyanın sonundaki kıyameti mi anlatıyor? Yoksa her insanın ölümü bir kıyamet mi? Öyle ya, yani 1400 senedir kıyameti okuyoruz ama kıyamet ortada yok. Belki 5000 sene sonra, belki 3000 sene sonra gerçekleşecek olan bir kıyameti Allah yüzlerce ayetle milyarlarca insana görmeyeceği, yaşamayacağı şeyi niye anlatsın? Buradan yola çıkarak diyorum ki her insanın ölümü bir kıyamettir. O bize anlatılan kıyamet alametleri var ya, işte İsa inecek, Mehdi gelecek, Deccal çıkacak, güneş batıdan doğacak. Bunların hiçbirisinin temeli yok. Güneşin batıdan doğması söz konusu olabilir mi? Allah'ın sünnetinde, yasalarında değişiklik olabilir mi? Güneş batıdan nasıl doğar?
Eskiden güneşi bir lamba zannediyorduk. Böyle birisinin elinde dolaştırıyor onu. Bu sefer ters dönecek. Ama her şeyin güneşe bağlı olduğunu gördükten sonra ancak her şey alt üst olur, yok olur, ömrü biter. O zaman güneş batıdan doğar, kuzeyden güneye çıkar, güneyden kuzeye gider. O ayrı mesele ama güneşin batıdan doğması, Deccal'ın çıkması, İsa'nın inmesi, Mehdi'nin zuhur etmesi, bunların hiçbirinin karşılığı yok. En son Mehdi Hazreti Muhammed'ti. O bize bir hidayet kaynağı gönderdi, tebliğ etti. Bugünün Mehdi'si Kur'an'dır. Ve bu Kur'an'la kim yaşıyorsa, bu Kur'an'ın öğretilerini topluma kim anlatıyorsa, toplumun hidayetine vesile olsun diye kimler çalışıyorsa her biri birer Mehdi'dir. Her Müslüman, her inanan, her Allah'a güvenen, kendini yetiştirmiş, Allah'a adamış, hizmete vakfetmiş, İslam için, iman için, toplum için, Allah için çalışıyorsa hepsi Mehdi'dir. İnsanların hidayetine vesile olan ne varsa, kim varsa Mehdi'dir. Yok birisi gelecekmiş, gökten inecekmiş. Güzel kardeşim, dünyada on binlerce dil konuşuluyor. Hangi dili konuşacak? İnsan hangi ülkeyi İslam'a davet edecek? Böyle bir şey olabilir mi? Cenab-ı Hak bir risalet kapısı açmıştır. Her topluma resuller gönderdiğini söylüyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولٍ. Her topluma küçüklü büyüklü kendi içinden elçiler gönderdik diyor ve göndermeye de devam ediyor. Bu elçilerin nebi olması gerekmiyor. Bir yerde Allah'ın dinini anlatan birileri varsa, topluma istikamet veren, toplumun hidayetine çalışan, mücadele veren birileri varsa, hangi ülkede, nerede olursa olsun, toplumun doğruyu yaşamasına çalışan ve kötülüklere mani olan, engel olan birileri varsa, bütün bunlar Allah'ın elçileridir. Böyle elçiliği Mehdiliğe indirgemek, bütün elçileri Mehdi'nin gölgesinde toplamak, böyle bir beklenti içerisine gelmek, Mehdi gelecekmiş, dünyaya hakim olacakmış, İslam'ı hakim kılacakmış, kıracakmış, yıkacakmış. Kendinizi aldatmayın. Biz bildiklerimizle, öğrendiklerimizle, inandıklarımızla, inandıklarımızı hayata geçirmekle yükümlüyüz. İsa gelecekmiş, Musa gidecekmiş, Mehdi gelecekmiş, Deccal çıkacakmış. Bunlar bizi ilgilendirmiyor ki. Yüce Rabbimizin Kur'an'da anlattığı alametler bir anda gerçekleşiyor. Yani kıyameti haber veren bir şey yok. Ha bir çıkmaza girmişiz. İnsan asaletini, özünü, değerini kaybediyor, kaybetmiş. Zaman zaman diyoruz ki acaba dünyanın sonu mu geldi? Çünkü ümitler tükeniyor, tükenebiliyor.
Bu başka bir şeydir. Ama 3-5 tane ortaya işaret koyup bunlar kıyametten önce gerçekleşecek deyip aslı, alakası, temeli olmayan iddialarda bulunmak başka şeydir. Şimdi değerli dostlar, az önce dedik ki her insanın ölümü bir kıyamet midir? Bakıyorsun, bir örnek vereyim. Mesela İze şemsu küvviret. Güneş dürüldüğü zaman. Bakınız. Ve izel kevakibun teferet. Yıldızlar dökülmeye başladığı zaman. Değişik surelerde bunlar. Tekvirde biri, infitarda biri. Ve humiletil erdu vel cibal. Dağların savrulması, yerin fırlaması, yerinden kalkması. Efendim ağacın kökünün söküldüğü gibi. Ve izel biharu sücciret. Denizlerin kaynatılması. Şimdi bir düşünün. İnsan ömrü bitti, eceli geldi. Allah'ın gönderdiği elçilerin huzurunda ruhunu teslim ediyor. İşte onun için güneş bitti, güneş yok artık. Onun kafasında böyle yıldızlar dökülüyor. Efendim dağlar üstü dönüyor böyle. Etrafında çepeçevre dolaşıyor. Yer hareket halinde, denizler kaynıyor. Çünkü artık o farklı bir hayat yaşıyor. Farklı bir aleme göç ediyor. Bakınız Hac suresinin 2. ayeti. Annelerin çocuklarını unutacağı, evet. Ölümü gelmiş bir anne, elçiler gelmiş, melekler ruhunu kabz ediyor, can veriyor. Artık o an sadece kendini düşünmekle yetiniyor. O an ona çocuklara aklına gelemez. Ben hamileydim, çocuğum düşecek. İşte bu 2 aylıktı büyüyecek, kim bunu emzirecek? Hayır. O anda öyle bir psikoloji yaşatılıyor ki ona. O anda öyle bir hava yaşıyor, öyle bir ortama girmiş ki Yüce Rabbimizin Kur'an'da tanımladığı, tarif ettiği, kıyamet için gerçekleşecek olan ne varsa hepsi bir şerit gibi onun gözünün önünden geçiyor. Çünkü artık alem değişiyor. Çünkü bedeni ruh terk ediyor. Çünkü beden canını kaybederek artık bir iskelete, toprağa dönüşüyor. Bu anı yaşıyor. Onun için değerli dostlar, kıyamette ilgili her ayeti 3000, 5000 sene sonra gerçekleşebilecek olan kıyamet için de sadece düşünmeyelim. Yani bu ayetler ölüm vakti gelmiş, ömrü bitmiş, eceli gelmiş insan için de bir kıyamettir. Ama geçiyorsunuz Zümer suresinin 68. ayetinde, orada şunu görüyorsunuz. Allah diyor ki biz sura üfleriz. Sura üflenir, kıyamet kopar. Anında sura üflenir ikinci kez.
Artık ahiret hayatı başlar. Aynı anda hani diyoruz ya Araf, bakın o ayete Zümer 68 mana veriyorum bakın. Ve nufiha fis-suri fesa'ika men fis-semavati ve men fil ard illa men şa'allah. Allah'ın dilediklerinin dışında yerde ve göklerde ne varsa hepsi hayatını kaybeder. Nedir sur? Hani diyoruz ya işte İsrafil Aleyhisselam'ın elinde bir zurna. Hayır kardeşim, bir patlama. Yani biz buna İsrafil diyoruz. Bir patlama. Bir patlama ile nasıl ki dünya meydana gelmişse, bir patlama ile nasıl ki bu varlık alemi oluşmuşsa, bir patlama ile ahiret hayatı başlıyor. Bu hayat değişiyor. Ve ikinci cümlesinde aynı ayetin. Sümme hemen nüfiha fihi uhra fe izahum kıyamun yanzurun. İkinci bir sura üflenilir. Bir bakarsın ki diyor Cenab-ı Hak, bütün herkes ayaktadır. Bütün herkes ahiret hayatını yaşamak için huzurda, hazırda bekliyor. Kıyameti özetleyen, anlatan ayet budur. Zümer 68. Onun dışında kıyamet alametleri olarak bize sunulanların hiçbirinin aslı yoktur. Kıyametin Kur'an'a göre ansızın geleceği ve dünya düzeninin tamamen bozulacağı anlatılır. Öyle 40 sene önce şu olacak, 30 sene önce bu olacak diye bir şey yoktur.